Videomuza devam edelim. Şimdi üçüncü resmimize geçelim. Şöyle alt taraf altmış milimetre, yukarıya otuz milimetre, sola on beş, yukarıya yirmi, şöyle otuz, yirmi, şöyle on beş milimetre ve birleştirdik. Tamam. Şimdi şuraya bir çember çizmemiz lazım. Çapı otuz milimetre. Şimdi şuradan e, trim yaparak oluşturdum. Evet, dış tarafı bitmiş oldu. Şu offsetlerle şu delikleri de yapalım. on beş milimetre offset yapıyorum. on beş aşağıdan, on beş soldan, on beş de sağdan e, şeyimiz var. Tam ortada da bir tane yine çemberimiz var. Şimdi yarı çap, e, çap komutuyla gireyim. Çap komutuyla on beş. Tekrar çap komutuna girdim. on beş. Tam şu merkezde yine on beş. Şimdi şu, e, şu çizgileri ne yapmam lazım? Eksen haline çevirmem lazım. Şöyle önce boy, boylarını ayarlıyorum. Şurada da yine bakın tam hizaya geldikten sonra şöyle yine çekebilirsiniz. Şimdi hepsini seçiyorum. Şurada da bir tane olması lazım. Pardon. Yine şunu da eksen olarak ikisini seçtim. Şu ikisini seçtim. Bir de bunu seçtim. Şimdi hepsini seçtim. Hepsini seçerek ne yapmam lazım? Eksen haline getirmem lazım. Yalnız yine bunun eksen şeyleri, skaları yetmeyecek. Bu ön görünüşe yetiyor fakat yan görünüşte, e, yetmemiş oluyor. Ben şunu şöyle hafifçe yan tarafa çekeyim. Evet, ya, yan görünüşte hepsini yine, e, küçültürüz. Şöyle geçelim. dört milimetre. Yukarıya elli altmış beş milimetre. dört milimetre. Aşağıya altmış beş milimetre. Evet, şuradaki fazlalığı sildik. Şimdi Şurada bir eksenimiz var. Şöyle. Şurada da bir eksenimiz var. Bu iki eksen, diğer eksenlerin hepsinde yine Match Properties'te alalım. Eksenle ilgili işlerimizi bitirelim. Şöyle eksenleri skalasını küçültmüş olalım. Evet. Şimdi şurada şu deliğin şuradan baktığım zaman içeride kaldığı için delik hizaları görünmez çizgiyle, yani kesik çizgiyle gösteriyorum. Yine bunlar da aynı hizaya geliyor iki, iki delik. Bunlar da bu şekilde aynı çizgide bunların hepsini kesebiliriz. Şimdi bunların hepsi ne olması lazım? Yani dördü kesik çizgi olması lazım. Hemen ben buraya geldim. Match Properties. Şuradaki kesik çizgiyi seçtim. Dedim ki şunlar da aynı onlar gibi kesik olacaklar. Evet, burada bir eksiğimiz var. Şurada dış tarafından şu görünür olduğu için aynı bu hizadan bunu da görünür yaptım. Şunu da şöyle yapalım. Böylece bu resmimizi bitirmiş olduk. Bakın e, antet kısmını da e, okulumuzun ismini yazdık. Ödev numaramız şu, e, evet sekize bir, e, video numaramız sekize iki olması lazım. Evet. Tam sekize bir olarak kalabilir. Oldu. İyi çalışmalar dilerim.